Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir termostat projesi yapacağız. Bu projemizde sıcaklık ve nem değerlerini ölçüp bizim set ettiğimiz değerlere göre sıcaklığa göre fanı çalıştıracağız. Neme göre de spreyleri çalıştıracağız. Burada gördüğünüz üzere H D C bin seksen üzerinden sıcaklık ve nem değerlerini canlı olarak alıyoruz. Arka planda da bir set değerlerimiz var. Diyelim ki burada mesela sıcaklığı elli bir yapmışız. Burada sıcaklığı biz on dokuz yapalım. Nem değerini de işte mesela altmış üç yapalım. Bu şekilde havalı bir e, arayüzde yaptım. Bunu da nasıl yaptığımı size bu videoda anlatacağım. Bu şekilde diyelim ki mesela bir set değer yaptık. Burada artı eksilerden sizi uğraştırmamak için yaptım. Biraz da böyle havalı oluyor. Böyle renk değişiyor arttıkça. Şimdi bunu kaydede basıyoruz. Kayıt başarılı. Kaydet diye baş, başarılı olduktan sonra burayı kapatıyoruz. Bakın dikkat ederseniz burada fan ve sprey değerlerimiz e, set değerlerimize göre çalışıyor veyahut da e, duruyor. Şimdi mesela nemi biz altmış üç yapmıştık. Ona göre ben burada H D C bin sıcaklık sensörüne hafiften böyle elimi yaklaştırayım. Mesela nem biraz artsın. Mesela arttığında altmış üçün altına düştü, üstüne çıktığında spreyimiz kapanacak. Bakın gördüğünüz üzere burada spreyimiz kapandı. Ayrıca bu sistemimiz e, E S P otuz ikide çalışmış olmamıza rağmen e, bir kayıt özelliği de var. EEPROM hafızası gibi kullanıyoruz da. Mesela şu an enerjisini keseyim sistemin. Bakın enerjisiz kaldı. Biraz bekliyoruz. Sonra tekrar enerjiyi verdi, verelim. Elektriğin geldiğini düşünelim. Burada değerlerimiz geldi. Bakın biraz evvel kaydettiğimiz sıcaklık ve nem değerleri tekrar hafızadan okunarak geldi. Ona göre işlem yapıyor sistem. Bu tam bitmiş bir proje. Bu projede zaten bizim ekran, dokunmatik ekran full setini aldığımızda bir de H D C bin seksen sıcaklık sensörünü aldığınızda kodları da kütüphaneye yüklemişim. GitHub üzerinden de ulaşabilirsiniz. Arayüze de ulaşabilirsiniz tasarıma. Bu projeyi alıp işte bir kümes hayvancılığı yapıyorsanız orada kullanabilirsiniz. Veyahut da elektrikçiyseniz, projeler yapıyorsanız bu projeyi direkt o, bu tarz iş yapan firmalara satabilirsiniz. İşte akıllı tarımla uğraşan, seracılıkla uğraşan, muz serası olsun, çilek serası olsun oralarda kullanabilirsiniz. Güzel bir görselliği oluyor. Hiç böyle e, hobi elektroniğiyle uğraşan gibi değil de direkt gördüğünüz profesyonel bir ürün haline gelmiş oluyor bu dokunmatik ekranlar sayesinde ürünlerimiz. Fabrika işlerinde, işletmelerde de bu ürünü kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz e, nasıl yaptığımızı, bu projeyi nasıl yaptığımızı hem arayüz tasarım hem de kod kısmını anlatmaya başlayalım.
Kodlara ve projeye sitemiz üzerinden işte ürünlerimiz dokunmatik ekran sayfasına geldiğimizde şurada zaten bizim GitHub kütüphanemiz var. Burada hem görsele ya da linke tıkladığınızda sayfamız açılıyor. Fixaj ekran kütüphanesi de direkt açabilirsiniz. Fixaj tekniği üzerinden. Burada kütüphanemizin hafifçe basitçe bir kullanılan fonksiyonları da tanıttım. Burada kütüphane tanıtım videosu da var. Ayrıca izleyebilirsiniz. Şuradan kod üzerinden download zip edip Arduino'ya zip olarak yükleyebilirsiniz kütüphanemizi. Burada termostat örneğini üzerinde konuşacağız bugün. Şimdi Subway S G T arayüzüne burada aç deyip bizim indirdiğimiz dosyadaki arayüzü yüklerseniz bu şekilde açılıyor. Bu projeyi dört nokta üç için yaptık. Ama isterseniz büyütebilirsiniz yedi inç için. Bunun için şurada File'a basıp Resize Project Resolution dedikten sonra burada istediğiniz çözünürlükte ekranınızı büyütebilirsiniz. Hafiften biraz görüntüde bozulma oluyor ama onun dışında çok öyle ciddi bir bozukluk olmuyor. Şimdi bu ana sayfamız. Ana sayfamızda neler var? Burada görsellerimiz var. Bu görselleri yine Figma ile yaptık. Şurada Figma'yı açtığımızda işte ana sayfa görselimiz. Buraya biz sıcaklık ve nem değerlerini getireceğiz. İşte fanın açık veya kapalı switch pozisyonlarını buraya getireceğiz. Burada dikkat ederseniz e, ikili yapmadığımda bu sefer de bit ikon şekliyle buraya aç kapa yapacağız. Burada ayarlar sayfamız var. İşte bu ekrana kaydıraraktan sıcaklık ve nem değerlerini set, set ettiğimiz kısımlar. Buraları da yine boş bırakıyoruz. Bir de kayıt tuşuna bastıktan sonra bize böyle bir kayıt durumu ile alakalı bildirim veren ekran var burada. Kayıt başarısız olursa veyahut da E S P otuz ikiye geçmezse bu kayıt durumu ekranında sabit olarak kalacak. Hata verecek ekranımız. Tekrar arayüz programımıza geldiğimizde işte arka planları download edip buraya yükledik. Arka planlarımız burada. Yükledikten sonra şuralarda bizim, e, yedi segment, e, fontumuzu eklememiz gerekiyor. Onu da eklemek çok kolay. Zaten kütüphanenin kendi içerisinde var. Şurada font setting'e giriyoruz. Geldiğimizde kırk sekiz çarpı seksen şunu kullanmışız. Burada kendi kütüphanesi kendisinin, e, yüklemiş olduğu fontlar bu. Burada diyelim ki bunu kullanmak istiyorsanız sağ tıklayıp select dediğinizde size soruyor işte hangisini, normal yazı mı yoksa seven segment mi? seven segment deyip select dediğinizde otomatik atıyor. Siz burada artık string tipinde veya da yazı tipinde bir değişken getirdiğinizde şurada fontunu seçtiğiniz fontlardan birisini seçebiliyorsunuz. Kendi fontunuzu da yükleyebilirsiniz. Şu font sayfa ikiye gelip şurada boş bir yere seçip build edit dedikten sonra burada font editörü açılıyor. Burada istediğiniz kadar font var. Kendi internetten de indirdiğiniz fontlar hemen otomatikman burada görünür. Burada istediğiniz fontu alıp işte büyüklüğünü, ekranda görünme alanını değiştirerekten generate deyip bunu da üretebilirsiniz. Ama kendi kütüphanesi, programı kendi fontları gayet yeterli ve güzel görünüyor ekran üzerinde. Adreslerini önemli arkadaşlar. Şu adresleri muhakkak kaydedeceğiz. Çünkü bunları kodda kullanacağız biraz sonra.
Burada işte bir de bizim bit ikonumuz var. Bu bit ikon bir ve sıfır olarak çalışıyor. Şuradaki arkadaşlar. Şunun anlamı şu. Bunun değeri sıfır olursa bir ikonu gösteriyor. bir olunca başka ikonu gösteriyor. Yani aç kapa gibi gösterebiliyoruz. Burada yani iki veya da üç değişkeni yok. Sadece boolean tipinde, yani bir veya true veya false yapabiliyoruz. Burada bunu seçiyoruz. Ee, şurada icons'lar var. Icons'lara da işte import icon deyip ikonlarınızı yüklüyoruz. Mesela burada ben bir checkbox eklemişim. Boş ve dolu, açık ve kapalı pozisyonlar var. Burada bize soruyor. Diyor ki bir durumdaki, yani bit değişkeni bir iken hangisini göstereyim? Biz işte burada on state'i göstermişiz. Off için de off state'i gösteriyoruz. Başlangıç değerini soruyor. Bir de adresi var. Bu bizim adres önemli. Buradaki adresleri de o kod kısmında kullanacağız. Burada e, bizim sıcaklık değeri belirli bir değerin üstüne çıktığında fan aktif olabilmesi için bu adresi bir yapmamız lazım. Sonra burada touch array var. Şu touch key'den eklediğimiz ayarlar sayfasına geçiyor. Buna bastığımızda şurada page bire git diye bir ayar eklemişiz. Burada onun dışında ana sayfamızda çok bir espri yok. Ayarlar kısmına geliyoruz. Burada farklı bir e, dokunma yüzeyi tanımlamışız arkadaşlar. Şu ring şeklindeki dokunma yüzeyi. Bu böyle eski bu iPad'ler miydi? Neydi? Bu müzik çalanlar vardı. iPhone'un müzik çalan bir aleti vardı. O böyle hatırlarsanız şu şekilde sesi ayarlardınız. Aynı onun gibi. Şurada bir dokunma yüzeyi var. Bakın dikkat ederseniz. Bir de tachometer dediği şu sarıdan turuncuya doğru giden bir yüzey var. Bu sadece bunu koyduğunuzda dokunma yüzeyi oluşmuyor. Sadece şunu koyduğunuzda da bu sefer kullanıcı tarafından bir görsellik oluşmuyor. Yani şöyle uygulama üzerinden göstereyim. Bakın bu sarıdan turuncuya doğru gitme efektini arka plandaki e, biz tachometer özelliğiyle ekliyoruz. Dokunma yüzeyini ise şu ring olandan ekliyoruz. Şimdi böyle hafiften sağa kaydırıp mesela ayarlarını değiştirebilirsiniz. Ben burada çaplarını ve boyutlarını Figma'daki boyuta göre aldım. Mesela bunun çapını ne yapmışız? Ee, yüz yetmiş dokuz yapmışız. Burada da mesela Figma'yı da açtığımızda bunun da çapı yüz yetmiş dokuz olarak görüyor. O değerleri oradan alıyorum zaten. İçinin çapını biraz büyütüyoruz. Inner, inner, internal radius'u altmış üç yapmışız. Sonra bunun üstüne de bir tane dokunma yüzeyini ekliyoruz. Onu da buradan ekledik. Bunun da adreslerine dikkat etmemiz lazım. Bunun adresi dikkat ederseniz sekiz bin dört. Bunun adresi de sekiz bin dört olacak. Bakın burada da bunun adresi de sekiz bin dört. Yani ikisini birbirine bağlamış oldum. Hatta şu da sekiz bin dört. Bu da sayısal olarak kullanıcının bir değeri görmesi için ekliyoruz. Bu üç değişkenin adresini sekiz bin dört yaptığımızda biz şu yüzeyi kaydırarak bir değer oluşturduğumuzda otomatikman bu üç bileşen de kendi adreslerine göre değerlerini alıyor. Şunu yine yerine koyalım. Burada da aynısını nem için eklemişiz.
Bir de kaydet için bir e, pip menü dediği e, aslında pop-up menünün ne olmasını beklemek için şurada touch key ekliyoruz yine. Touch key'den sonra burada pip menü açmasını istiyoruz. Pip menüyü açtığımızda da böyle bir alan oluşturuyor. Normalde şu arka plan yok. Ben burada arka planın ne olacağını seçiyorum. Burada P C sıfır iki diye seçtiğimiz şunu e, bana orada göster. Yani bu ekranın tamamını değil, sadece şu kayıt durumu yazan kısmı göster diye tanımlama yapmışız bir de. Bana buralar gösteriyor. Şu siyahları göstermiyor arka planda. Sadece belirlediğim alanı gösteriyor. Böyle küçültebilirsiniz. Daha bir kareler gözüksün diye. Orada biz Figma'da dairesel yapmışız. Burada kare olarak yaptığımız için kenardaki köşeler gözükmesin diye böyle yapabilirsiniz. Dolayısıyla kullanıcı kaydete bastığında e, biz burada sadece menüyü gösteriyoruz. Kayıt durumunu gösteriyoruz. Diyelim ki burada bir bağlantı hatası var ya da kaydedemediyse o zaman burada sabit kalacak. Kullanıcı anlayacak ki gönderdiği değer kaydedilmedi. Sadece şuraya bir return value ediyoruz. Bu return value'nun anlamı şu. Biz parmağımızı kaydetten çektiğimiz anda e, E S P otuz ikiye veri yollayacağız. İşte şu I D'dekiye sahip tuşa basıldı. I D'si ne? Birinci sayfanın birinci I D'si. Yani bire bir yapacağız buton nesnesi oluşturduğumuzda. Bunu da unutmayalım. Bunun I D'sini bire bir olarak çağırdık. Sonra kayıt başarılı olursa şu statik text'i e, göstereceğiz. Bunun da enable değerini sekiz bin C olarak tanımlamış adresini. Bu adresleri de unutmayalım arkadaşlar. Bir de şu var arkadaşlar. Her sayfa açıldığında bir fonksiyon da çalıştırabiliyorsunuz ilk açılışında. Mesela burada page function'ları açıyoruz. Burada mesela bir tane fonksiyon oluşturabilirsiniz kendinizde. Şimdi bu sekiz bin C'yi unutmayalım. Oradan kod kısmına geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Kod kısmını da bu kodu tabi yine biz burada e, GitHub üzerinden de ulaşabilirsiniz. Kodumuz tamamen burada da aynı şekilde var. Ben size Arduino üzerinden anlatıyorum. Arka planda da Shopware uygulamamız olsun. Belki adreslere geçişimiz olabilir. Şimdi e, ekran kütüphanemizi yüklüyoruz. Sonra H D C bin sıcaklık kütüphanesini ekliyoruz. Burada Preference kütüphanesini ekliyoruz. Preference kütüphanesi E S P otuz ikide EEPROM'u kullanmak için. Normalde E S P otuz ikide EEPROM yok arkadaşlar. Ama biz bu sayede EEPROM'u kullanıyoruz. Preference kütüphanesi de yine Espressif tarafından geliştirilmiş. Yani E S P otuz iki üretici tarafından geliştirilmiş. Burada klasik tanımlamalarımızı yapıyoruz. Bunlar P C B için tasarlı, tanımlanmış olduğumuz tanımlar. Bunlara değişiklik yapmanıza gerek yok. Şimdi burada adresleri kaydediyoruz. Mesela sekiz bin C neydi? Kaydet başarılının adresiydi. İşte sıcaklık ve nem değerlerinin adresleri. sekiz bin dört hatırlarsanız ayarlar kısmındaki sıcaklığın adresiydi. sekiz bin altı işte ayarın nemin adresi. Bu adresler üzerinden biz işlemler yapacağız. Burada oluşturduğumuz buton nesneleri, bu değişken değil, bunlar nesne olarak çağırıyoruz. Hatırlarsanız kaydedinki neydi? Birinci sayfa, birinci I D. Oradan bunu çağıracağız.
Burada preference'ı kullanabilmemiz için e, birer E E P ROM isimleri tanımladık. Burada kütüphanemiz çalışıyor. E, işte sıcaklık ve e, nem kütüphanesi, bir de preference kütüphanemiz çalışıyor. Sonra ilk açılışta mevcut ayarlar diye bir fonksiyon var. Onu çağıracağız. Mevcut ayarlar da ne yapıyor? E E P ROM'daki değerleri bize getiriyor. Önceden set ettiğimiz değerleri getiriyor. Diyelim ki bir elektrik kesintisi oldu. Sizin set ettiğiniz değerler kaybolmaması için bu şekilde çağırabilirsiniz. Sıcaklık ve nem değerlerini set ettiğiniz değerler üzerinden getiriyor. Sonra ekrandaki değişkenlerin üzerine yazıyor. Temp ayar ve nem ayar değişkenlerin üzerine bu değerleri yazıyor arkadaşlar. Burada bir listener'ımız var. Butonları dinliyor. Hangi butona basıldığını bize gösteriyor. Her iki saniyede bir sıcaklık ve nem değerlerini ölçüyor. Burada gördüğünüz üzere ölçüyor. Sonra bizim sıcaklık ve nem değerlerini ekranda düzgün bir şekilde okunabilir hale getiriyor. Bu okunan nem ve sıcaklık, okunan sıcaklık diye. Burada sayıyı yuvarlıyorum. Bir de hani bu sıcaklık değerini virgüllü gösterebilmek için mesela diyelim otuz üç buçuk dereceyi üç yüz otuz beş gibi gösteriyoruz ki orada ekranda otuz üç buçuk gibi görünsün diye. Fanları aç komutunu çalıştırıyor. Tabi siz burada ne yapabilirsiniz? İşte pin mode tanımlayıp buradan e, butonlara e, bir çıkış verebilirsiniz. Burada klemens çıkışları var. Burada siz bu, bu S H D C'nin altından bir besleme alıp şurada D dörtten D on birden çıkışlar alabilirsiniz. Buradan işte röleye verirsiniz. Röleden de sprey motorunuzun kontaktörüne veyahut da fan motorunuzun kontaktörüne çıkış verebilirsiniz şuradan. Bu şekilde siz dört numaralı pine eğer bir switch bağlamış iseniz e, fan sıcaklık değeri set ettiğiniz değerin üzerine çıktığında dördüncü switch'i çalıştıracak. Burada high yaparsınız. İşte değil ise de fanı kapat. O zaman burada da bunu low yapmanız lazım ki kapatsın. Tabi burada isterseniz bir set değeri de verebilirsiniz. Bu set değeri sayesinde sürekli motor gir çık yapmaz. Diyelim ki yirmi derece siz set ettiniz. Sisteminiz on beş dereceye kadar çalışır. Soğutur içeriği. Durur. Sonra yirminin üstüne çıkana kadar bekler. yirmi bir derece olduğunda sisteminiz tekrar soğutmaya başlar. Bu iki saniyede bir ölçümle yaptığımız kısımdı. Şimdi bir de kaydet fonksiyonumuz var. Bu kaydet butonuna bastığımızda da önce okuma yapıyor. Tabi okumada bir hata varsa return ediyor ve fonksiyondan çıkıyor, okuma hatası veriyor. Eğer okumada bir hata yoksa geliyor preference kütüphanesini kullanarak da sıcaklık ve nem değerlerini kaydediyor öncelikle. Kayıt işlemi bittikten sonra burada preference'ı kapatıyoruz. Sonra sıcaklık ve nem değerlerini ekrana yazdırıyoruz bir kontrol amaçlı. Kütüphanemiz ve uygulamamız bu kadar basit. Siz de bu kodları kullanaraktan projelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel çalışıyor. Ayrıca görüntüsü falan da güzel. Termostat uygulamasıyla alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Ürünlerimizi yine Fixaj nokta com mağazamız üzerinde ulaşabilirsiniz. Bu setin içerisinde Kutu, ekran, E S P otuz iki, P C B ve yeni olarak eklediğim adaptörü de ekliyorum. İçine beş volt adaptör de ekliyorum. Şu barrel jack kısmını da ekliyorum. Direkt fişe takıp çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Güzel bir proje yapmanıza vesile olur. Bu dokuz günlük bayram tatilinde de alıp ürünleri deneyebilirsiniz. En azından vaktinizi değerlendirmiş olursunuz. Güzel arayüz tasarımları yapmanızı bekliyorum. Güzel arayüzleriniz olursa bana paylaşın. Instagram'da paylaşırım. Belki müşteri falan çıkabilir size bu sayede. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.